Hepinize selam arkadaşlar. Bugün hep birlikte Ziraat Bankası internet şubesini kullanarak en kolay şekilde ve en hızlı şekilde havale nasıl yapılır onu göstereceğim sizlere. Bunun için ilk olarak Ziraat Bankası web sitesine girmemiz gerekiyor. Ziraat Bankası web sitesine girmemiz için ise ziraatbank nokta com nokta tr adresine girmeniz gerekiyor. Tıklamanız gereken adresi açıklama kısmında belirteceğim. Zaten hepimizin bildiği Ziraat Bankası internet şubesi adresi aslında. Şimdi bu adresi girdikten sonra karşınıza böyle bir sayfa açılacak. Sağ üst tarafta göreceğiniz gibi internet şubesi yazısı yer alıyor. Buradaki internet şubesi yazısına tıkladığınızda, daha doğrusu yaklaştırdığınızda bireysel ve kurumsal olarak iki farklı seçenek karşınıza çıkıyor. Burada bireyseli seçerek devam ediyoruz. Bireyseli seçtikten sonra karşımıza bu şekilde bir giriş paneli karşılıyor. Burada bizden T C kimlik numarası ya da müşteri numaranız ve şifrenize giriş yapmanız gerekiyor. Şimdi ilk olarak T C kimlik numaramızı ya da müşteri numaramızı girelim. Aşağı kısma ise şifremizi girmemiz gerekiyor. Bu şifre A T M kart şifresi değil, internet şubeciliğinde kullanacağınız bir şifre. Eğer almadıysanız direkt şuradan şifremi unuttum diyerek alabilirsiniz. Şimdi şifremizi giriyoruz. Ardından devam butonuna tıklıyoruz. Devam butonuna tıkladıktan sonra bu şekilde bir mobil onay sistemi karşımıza çıktı. Telefonumuza bir onay kodu gelecek ya da onay butonu gelecek. Telefonumuzdan bu işlemi onayladıktan sonra giriş yapmasını bekleyeceğiz. Telefona gelen onay mesajını onayladım ben. Şimdi Ziraat Bankası internet şubeciliğine giriş yapmış bulunmaktayız. Ziraat Bankası internet şubeciliğine giriş yaptıktan sonra havale işlemini yapmak için tek yapmanız gereken para transferleri, başka hesaba havale ya da E F T'yi seçmek. Bu soldaki seçenek ise bizi ilgilendirmiyor bu video için. Bu seçenek sizin kendi hesaplarınız arasında paralel geçiş sağlıyor. Bizim bununla işimiz yok. E F T ya da havale yapacağız. O yüzden buna tıklıyoruz. Buraya girdiğimizde gördüğünüz gibi kayıtlı alıcılar ve yeni bir alıcı seçenekleri karşımıza çıkıyor. Eğer daha önce o kişiye e, para gönderdiyseniz burada karşınıza çıkacaktır seçenekler arasında ve kaydettiyseniz tabii ki de. Ayrıca buraya nasıl kaydedeceğinizi de birazdan size göstereceğim. Biz yeni bir alıcıyla devam edebiliriz. Şimdi burada basit bir şey karşımıza çıkıyor. I B A N ile ve hesap no ile şeklinde. Biz I B A N ile gireceğiz. İsim, soyisim ve I B A N'ı girdikten sonra devam butonuna tıklayacağız. Aynı zamanda I B A N ve isim soyisimi girdikten sonra kayıtlı alıcı olarak ekle yaparsanız o kişiyi kayıtlı alıcı olarak ekleyebilirsiniz. Hangi hesaba göndereceğimizi seçtik. Şimdi tek yapmamız gereken hangi banka hesabımızdan paranın çıkacağını seçmek. Burada gördüğünüz gibi benim iki tane farklı hesabım var Ziraat Bankası'nda. Bunlardan hangisiyle para çıkartmak istiyorsam onu seçeceğim. Ben soldakiyle devam etmek istiyorum. Soldakini seçtikten sonra şimdi karşınıza böyle bir şey çıkıyor. Burası klasik havalenin işlem tutarı. Yani karşı tarafa ne kadar para göndermek istiyorsanız bunu yazmanız gerekiyor. Aynı zamanda kesintiler sizin banka hesabınızdan kesiliyor. Yani karşı tarafa eksik para gitmeyecek. Buraya ne yazarsanız karşı tarafa o kadar para gidecek. Şimdi burada tutarı elli kuruş olarak girdik. Şimdi devam edebiliriz. Devam butonuna tıklıyoruz. Şimdi burada bir para gönderim tipi seçeneği karşımıza çıkıyor. Eğer ev kirası vesaire göndereceksiniz bence buradan işaretleyin. Bu şekilde kira, diğer kiralar, e-ticaret ödemesi ya da diğer ödemeler şeklinde belirtmenizde fayda var. Hani hangi amaçla gönderdiğinizi kısaca belirtiyorsunuz burada. Ben diğer ödemeler diyeceğim.
Şimdi ben okula para göndereceğim için burada adımı, soyadımı, e, okul numaramı ve ne amaçla gönderdim. Birinci dönem peşin olarak yazdım. E, bu şekilde siz de açıklama kısmına eğer birisine para gönderiyorsanız ve sizden geldiğinizi, paranın sizden geldiğini öğrenmesi gerekiyorsa bu şekilde açıklama belirtirseniz sizin için de daha yararlı olur. Diyelim isim soy ismi siz yazmak istemiyorsanız kolay bir şekilde isim soy ismi buradan ekleyebiliyorsunuz. Şimdi her şey tamam, işlem tarihi kısmına geldik. İşlem tarihi kısmına dokunmazsanız hesaba anında gider para. Ama diyelim ileri tarihli bir işlem yapmak istiyorsunuz. Yani bugün havaleyi göndereceksiniz ama sizden para çıktığı halde iki gün sonra karşı tarafa ulaşacak gibisinden bir şey istiyorsanız buradan işlem tarihini seçebilirsiniz. Fakat ben dokunmayacağım çünkü anında havale olmasını istiyorum. Devam dedikten sonra ise artık işlem tamamlanmış oluyor. Onaylama işleminin ardından paranız karşı tarafa kolayca gönderilmiş oluyor. Başka da yapmanız gereken hiçbir işlem yok. Ziraat Bankası bireysel internet şubesi aracılığıyla havale gönderimi bu kadar basit aslında. İlerleyen videolarda mobil bankacılık kullanarak da bu işlemleri yapacağız. Aynı zamanda pek çok faydalı konudan da bahsetmeye çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.